Herkese merhaba arkadaşlar. Yekda Orhun'a tuzak kurdu ama Orhun Yekta'nın planını Zerrin sayesinde öğrendi. Zerrin'in saatinden tanıdı Orhun. Yekda Sahra'yı başka bir odaya koymuştu. Orhun Yekta'ya her vurduğunda bende bir rahatlama hissi oluştu. Umarım bu beni kötü biri yapmaz. Ama Yekda bu dayağı uzun zaman önce hak etmişti. Sahra Orhun'un sesini duydu ve Sahra "Baba ben buradayım" diye haykırdı. Sahra ilk kez Orhun'a baba demiş oldu. Sahra ve bu güzel aile için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Psikopat Yekda vazgeçmiyor. Yekda maalesef Orhun'a ateş etti ve Orhun yaralandı. Yekda Hira'yı öldürmek üzereyken Orhun ayağa kalktı ve sevdiği kadını, biricik sevdiği kadını Hira'yı kurtardı. Orhun Hira'dan Sahra ile birlikte dışarı çıkmasını isteyecek. Ama Sahra Orhun'u geride bırakmak istemedi. Size daha önce Yekta'nın öleceğini söylemiştim. Orhun Yekta'yı durdurmaya çalışırken silah patlayacak ve Yekda ölüp gidecek. Zerrin hapse girdi ve Defne Zerrin'e yardım etmeyi reddetti. Defne Zerrin'e bir de okkalı tokat attı. Defne bugüne kadar yaptığı davranışlarıyla ilkeli, prensipli ve güzel bir ahlaka sahip olduğunu bizlere gösterdi. Tüm kötüler artık cezasını çekiyor. Elif Aziz'i kurtarsın. Orhun, Hira ve Sahra daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler, tüm kötülüklerin artık son bulmasını isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun hastaneye kaldırılacak. Ama Orhun'un yarası kötü olmayacak, hafif olacak. Sahra annesiyle birlikte Orhun'un sağlığına kavuşacağını, iyileştireceğini söylüyor. Sahra Orhun'a benim kahraman babam dedi. Orhun'un mutluluğu tarif edilemez kadar büyüktü. Elif tırnaklarıyla mezarı kazarak Aziz'i kurtarmaya çalışıyor. Aziz mezara girerken Aziz'in son sözü Elif oldu. Her iki tarafta da kötülükler yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Yakında Orhun ve Hira düğün hazırlıklarına başlayacak. Umarım bugünden sonra her şey çok daha güzel olacak.